Gidelim şuraya bakalım. Herhalde son boss bu gibi geldi bana. Queen Muin dediğine göre. Aa, erken konuştum sanki biraz. <laughs> Son boss bu diyordum. Ardından bir tane daha bir sis duvarı var bakalım. Gidiyorum Estus Mestus fulleme. Aa dur, doksan k var ya. Ya doksan k çok da mühim değil. Oyun bitti zaten. Gir lan. Eyvah, boss savaşı bu da. <laughs> Harcasam iyiydi aslında. Bir level bir leveldir ama. O ejderi keseceğiz. Aynen orada lan. Şimdi gördüm. Bakalım adın ne senin? Allah. Yavaş lan. Sin. Bir kere vuran mı? Vurabilecek miyim? İyi vuruyorum. Tamam. Aa bu da Ancient Dragon. Ay Allah senin. Bin bir türlü huyu var bunun da. Vay be. Biraz zora benziyor. Bir tık zora benziyor ama bakalım alışınca oluyor ya. Hiçbir şey zor değil bu oyunda. Sadece ölmen gerekiyor biraz. Peki. Şunu artı beş yapıp da gelmedim mi ben? Hemen artı beş yapayım öyle geleyim. <laughs> Pipili Dragon mu? Yok, orasına sanki biri mızrak sokmuş. Gördüm ben de bir çıkıntı var orada. Ama sanki kılıç mı yemiş, mızrak mı yemiş, ne olmuş orasına? on K biraz fazla oldu ama neyse.
Oh,
Şunu da bir artı beş yapalım.
I'll be around if you need
Hemen geri dön şimdi. Keşke levelde bassaydım. Bak bir tane bonfire burada kalmış. Bir tane burada kalmış da neyse. Ben keşfini sevmedim ama bu oyunun boss savaşını sevdim. Zaten hikaye anlatmıyor. Şimdi o Queen'in olayı ne? O ejder ne? Queen niye Royal Aegis'i çağırıyor? Royal Aegis kralın korumasıydı. Ya da ben öyle zannettim en azından. doksan K'yı almak için uğraşayım mı? Uğraşamam.
O Queen acaba... Ulan tepki veremedim ya. O Queen acaba Nashandra'nın, kralın karısının kardeşi gibi bir şey mi? Ne yapacaksın ya? Oğlum bu nedir? Buna sokma kılıcı e, şey bir tık sıkıntı. Bak gördün mü? Böğrüne mızrak yemiş. Bir yaralı yerine vuralım ben de. Ateş püskürtür. Kafasında durmamak lazım bunu. Kanatları çarptı ya. Ay. Neyse ki yerdeyken oyun vurdurmuyor ya. Yoksa var ya komboya sokar tek atar vallahi. Oğlum kaçamıyorum. üç oldu lan. <laughs> Mal gibi oynadım. Ay alev atacak. Öldüm galiba. Ne yapacaksın anlamıyorum ki. Allah senin cezanı vermesin. Alev de atmıyor, bir yeşil bir şey atıyor. Şimdi ayağına vurduğum hasarla deminki hasar bir mi? Ay Allah'ım ya. Basmıyorum lan can. <laughs> Keşke basaydım. Erken bastım.
Yine erken bastım. Oy, kafasını döndürdü de. Üf. Lan oğlum çok güçlü. Bin bir türlü huyu var bak, yemin ediyorum çok çok fazla kombosu var. Çok kombosu var. Yine erken bastım. Life gem'leri belki bitirmesem iyi ama. Yine erken bastım. Yapamıyorum yani, olmuyor. Biraz ölmem lazım bunu yapabilmek için. Life gem'lere basıyorum ya. Başlarım life gem'ine. Ya da basmasam mı öleyim. Yine erken bastım. Yani biliyorum ama yapamıyorum ya, olmuyor. Basasım geliyor. Kaç kere daha öleyim olacak. Çok zor değil. Bazen beş yüz vuruyorum. Ay vurabilseydim. Göremiyorum, ne yapacaksın? Heh. Demin beş yüz vuruyordum, ne güzel. Ya ayıp sana, hiç yakışıyor mu o kocaman cüssenle uçuyorsun? Bu sefer erken basmadım ha. Ay Allah ya. O da vuramıyor. Ben de vuramıyorum. <laughs> Oo. Asidik alev. Ay Allah, kafasıyla vuracak zannettim. Öldüm galiba.
Yine erken bastım. Niye erken basıyorum? Hiçbir fikrim yok ha. Basasım geliyor. Bu sefer erken basmadım. Hay Allah'ım. Kalkamadan komboya soktu bu sefer. Niye basıyorum abi doca? Biliyorum öyle vuracağını. Allah Allah. Çok uzakta ölmüşüz ya, tüh. Kuyruğuyla şimdi şaplak yapıştıracak bir tane. Bir daha. Ah be. Ben var ya, bence bu kılıcı kullandığım için biraz da biraz da şeyim. Böyle malca oynuyorum. Biraz vuruşlarım boşa gidiyor çünkü. Hop. Öldüm mü? Oo. Yine erken bastım. Yok abi yani bunu yemin ediyorum böyle bir psikoloji uzmanıyla, bir doktorla moktorla düşünerek ayarlamışlar. Bak yemin ediyorum ciddiyim, çok ciddiyim. Nasıl bir şey yaparsak insanlar akıl edemez de sürekli hata yapar diye düşünmüşler. Bak yemin ediyorum öyle. Başka açıklaması yok. Bildiğim halde beceremiyorum çünkü. Biliyorum öyle yapacak. Ama dodge'layamıyorum.
<laughs> Aha bu sefer dodge'ladım la. Ya ya eline sokacağım senin o eline ha. Kullanmayacağım ya, öleyim yine. Ya da kullansam mı diyecektim de. El ve ayak vuruşları zaten dodge'lanması imkansız gibi bir şey. Çünkü ne zaman vurduğu anlaşılmıyor. Bir anda vuruyor. Ama yüz ton hayvan elini ayağını benden hızlı hareket ettiriyor. Dur biraz daha deneyeyim. Bayağı gitti aslında, dur. Demin bayağı öldürdüm. Ölüyordu yani, birkaç es, iki Estus falan olsaydı ölmüştü muhtemelen. Can basmak istemedim. Life jump kullansam da belki ölürdü. Ayağına vurmam lazım benim. Baksana el vuruşu yani, bilmiyorum. Ben anlayamıyorum hiçbir türlü. El vuruşlarını anlayamıyorum. Aha bu sefer anladım. Bu sefer anlayamadım.
Ejder keserken de böyle ayaklarına girdin mi m- mallaşıyorlardı. Yine beceremedim. Can basabilsem bari ya. <laughs> Abi dalga geçme ama adamla, yapma bunu ne olur. Ay, dodge'layamadım. Kamera açısından azizliği şu an maalesef. Bak bunu yaptı mı güzel oluyor ha. Bunu yaptı mı iki üç hit vuruyorsun. iki hit vuruyorsun en azından. Erken bastım. Oğlum iyi gidiyorduk, yine mala bağladım ya. Yine erken bastım. Bak çok ciddiyim bu dediğim lafta. Bunu bir doktorla moktorla çalışarak yapmışlar. Bak yemin ediyorum çok ciddiyim. Normal değil bu kadar dodge'layamamak. Gerçekten normal değil. Anlıyorsun da anlayamasan diyeceksin çok hızlı, çok seri falan filan da. Anladığım halde dodge'layamıyorum. Bunun bir olayı var.
Ah. Al sana olay. Amına kodumun ejderi. Sonunda. Sonunda güçlü bir ejder. Bir oyunda güçlü bir ejder.